KUR'AN'IN VAHİY OLUŞUNUN İSPATINA DAİR ek. Kur'an'ın gelişmiş insanı hedefleyen içeriği şahsen benim için Kur'an'ın ilahiliğinin, Kur'an'ın Allah katından gelişinin, Kur'an'ın vahiy oluşunun en büyük delilleridir. Beni ikna eden, benim kalbimi kendine yatıran ve işte bunu, bütün bunları, bütün bu hakikatleri günümüzden 1400 yıl evvelin dünyasında ancak ilahi bir kitap duyururdu. Ve ilahi kitabın duyurduğu bu hakikatler 1400 sene eskimeden, eprimeden, bozulmadan, çözülmeden kendini bir daha, bir daha ispat ederek doğruluğunu, hakikat oluşunu bir daha, bir daha ispat ederek milyonlarca kadın ve erkeğin yüreğini fethederek ancak bir vahiy başarabilirdi. Sadece bir kısmını sıralayabileceğim ayetlerden istinbat ederek, ayetlerden yola çıkarak özetlediğim ilahi vahiy oluş belgeleri şunlar. Kur'an'ın oku emriyle başlaması, bendenizin ilahi vahiy ancak bu kadar isabetli başlayabilirdi dediğim bir şey. Sözlü kültürden yazılı kültüre geçiş hedefi koyması, ilahi vahyin delilinin bir başkası. Alak suresinin 1-5. ayetleri referans. Birçok ayetle akletmeyi emretmesi, akletmez misiniz? Ne kadar az düşünüyorsunuz? Kafanızı kullanmaz mısınız? Diye dönüp dönüp insana en büyük emanet olan aklı kullanmayı öğütlemesi ilahi vahiy oluşunun en büyük belgelerinden. Zira eğer karşınızdaki kitleyi, insanları sadece size uysun, size tabi olsun, size bende olsun, size sürü olsun istiyorsanız onlardan hiç istemeyeceğiniz şey akletmeleridir. Akletmelerini istiyorsanız eğer bu karşınızda sürü istemiyorsunuz. Bende istemiyorsunuz. Köle istemiyorsunuz. Şahsiyet istiyorsunuz demektir.
Kur'an'ın Kur'an oluşunun en büyük delillerinden biri budur. Akletmeyenlerin pisliğe mahkum olacağını haber vermesi, Yunus 100, Yunus 100. İşte bu da Kur'an'ın Kur'an oluşunun delillerinden biridir. Canlıların en şerlisi kafasını kullanmayanlardır demesi, Enfal 22. Bu da vahyoluşun delillerindendir. Tabiatı öğrenmek için kendini değil, tabiatı referans vermesi ki en tipik örneği Gâşiye suresinin 17-20. ayetlerindedir. Efela yenzurune ilel ibili keyfe hulikat. Deveye bakmazlar mı? Yere bakmazlar mı? Göğe bakmazlar mı? Dağa bakmazlar mı? Dağlara bakmazlar mı? Gezip dolaşın yeryüzünü. Görün, inceleyin yaratılış nasıl başlamış. Ankebut 20 gibi ayetler Kur'an'ın Kur'an oluşunun delilidir. Tevhidi fıtrat ve özgürlük olarak kodlaması Rum suresinin 30. ayetinde olduğu gibi Kur'an'ın Kur'an oluşunun delilidir.